Son zamanlarda enerjin düştüyse, kendini yorgun, ağır, ruhen tükenmiş hissediyorsan hadi gel birlikte bu alanı yumuşatalım. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve kalbini Yaratıcının saf sevgisine aç. Sadece izin ver. İçinden benimle birlikte tekrar et. Şu ana kadar taşıdığım, bana hizmet etmeyen tüm yorgunlukların, yüklerin, bana ait olmayan enerjilerin şimdi alanımdan sevgiyle temizlenmesini, bedenimin, ruhumun ve bilincimin en saf haliyle, yaşam enerjisiyle yeniden dengelenmesini ve canlılık, neşe, huzurun tüm hücrelerimde aktive edilmesini talep ediyorum. Şimdi bir nefes daha al. Tüm bedeninin bembeyaz bir ışıkla dolduğunu hayal et. Sadece olmasına izin ver. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Enerji aslında hep oradaydı. Sadece hatırlanmayı bekliyordu. Bu hafifliği kalbinde sakla ve bugün kendine şefkatli ol. Sen izin verdiğinde şifa zaten akar.